Ben Asuman Kavan, bir özel çocuk annesiyim. Benim çocuğum Abdullah Hakan Tangül'ü iş okulunu bitirdi ve ben bu dönemler oğluma iş aramakla meşguldüm. Ve sosyalleşmesi amacıyla da halk eğitime de devam ediyordum. Engelsiz Yaşam Merkezi'nin açıldığını duymuştum ama bir türlü ziyaret etmek imkanı bulamamıştım. Buranın öğrencilerinden Alper'in ısrarlı davetiyle geldim, gördüm ve çok hoşuma gitti ortam. Oğlum da geldi. Müziğe karşı da gerçekten çok güzel ilgisi de vardı. İstiyordu böyle bir kurs. Buraya başlayalı da gerçekten şey yaptı, yani artık vazgeçemedi. Yani devamlı gelmek istedi. Ertesi günü heyecanla bekledi. Diğer kurslarımız da var. İşte satrançtır, spordur, resimdir. Bunlara da inşallah Allah'ın izniyle katılacak. İnşallah devamını bekliyoruz. Biz de çocuklarımız sayesinde burada bulunan kurslardan faydalanıyoruz. Bu da bizim bir nebze ev koşuşturmasından çıkıp da burada vakit geçirmemizi sağlıyor. Ve arkadaşlarla hani sohbet ettiğimizde daha bir ortamda rahatlıyoruz ve evde bunu evdeki bireylere de yansıtıyoruz inşallah. Başta Şahin Şerifoğulları olmak üzere emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir yerin inşallah daim olmasını ve daha çeşitlendirilmesini de istiyoruz.
Haftanın 5 günü buradayım. Buradaki kuruma çok memnunum. Çok yani iyi ki var. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları'na çok teşekkür ediyorum böyle kurumu yaptığı için. Buradaki haftanın 5 günü yani akşama kadar burada oluyorum. Yani böyle engeller için, kurumu yaptığı için de iyi ki var Sayın Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız. Burada tiyatro dersleri, bilgisayar dersleri, müzik derslerine giriyorum. Her olduğu, bütün kurumlar hepsine de bütün derslere girmeyi hep her zaman isterim. Buradaki bütün hocalarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Bu engelsiz yaşam merkezi olduğu için engelli olmadığımızın farkına varıyoruz.
Ben Saliha Pamukçu, Alperen Pamukçu'nun annesiyim. Alperen daha önce psikolojisi çok bozuktu. Hani sıkılıyordu evde. Elazığ'da böyle bir hizmet yoktu. Başkanımızdan Allah razı olsun. Buraya isteyerek, severek geliyor. Hocalarımızdan çok memnunuz. Biz daha önce çok araştırdık. Hani böyle bir yerler, yüzme olsun, işte bilgisayar, hiçbir şey yoktu. Başkanımızın düşünceleri çok güzel. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hocalarımızdan da bu arada. Çok sıkıntı çektik daha önce. Yani psikolojisi bozuldu. Sürekli hastanelerdeydik. Sıkılıyordu evde. Şimdi buraya isteyerek ve severek geliyoruz. Allah razı olsun.
Merhabalar, adım Ömer Pala, 28 yaşındayım. Elazığ Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'nde kursiyerim. Bu merkez bizler için sosyal aktivite açısından çok güzel oldu. Burada çok güzel vakitler geçiriyoruz. Hocalarımız sayesinde birçok bilgiye burada ulaşıyoruz. Bilgisayar kursumu tamamladım. İnşallah sertifikamı alacağım. Kendimizi daha iyi hissediyoruz. En azından bir sosyal aktivite açısından gelip burada arkadaşlarımızla birlikte eğleniyoruz, gülüyoruz. Buradan emeği geçen Şahin Başkanımıza çok teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda o değerli hocalarıma da şükranlarımı sunuyoruz. Gerçekten bizlerle çok güzel ilgileniyorlar.